X COM Chimera Squad'a hoş geldiniz. Şimdi oyunda biraz e, görevler artık çok sıkıcı olmaya başladı gibi bir hisse kapıldım açıkçası şahsen. O yüzden biraz böyle bir, bir değişik bir şey denemeyi düşünüyorum. Çünkü zaten silahlarımız çok çok iyi bir halde. E, ajanların hepsi neredeyse aynı en üst seviyeye ulaştı. E, mor görevler hariç biraz atlama gibi bir düşüncem var. Bakalım bununla, yani bir de anarşi seviyemiz zaten çok minimalde. E, ve bir süre sonra üçer üçer düşürmeye başlayacağız şey anarşileri. Bu rank ikiler üç olduğu zaman iki tane kaldı onları da zaten bitirmeye. Efendime söyleyeyim. Ee, o yüzden birkaç günümüzü geçirdik. Arada ne yaptık? Ee, Mastercrafted Assault Rifle bitti. Mastercrafted Submachine Gun'lara başladık. Ee, Patchwork'ün en üst seviye e, training'i bitti. Ee, şeyi gönderdik. Ee, Zephyr'i gönderdik en üst seviye training'e. Efendime söyleyelim. Öyle bir iki günlük e, değişiklikten sonra bir yeni mor görevi karşımıza çıkarttı oyun. Bu oyun sonu, bu gün sonunda iki kişi iki yer e, fullleyecek. Bakalım onlar da nasıl e, yaşayabileceğiz. Bir iki de ekstra item aldım. E, şu anda herkesin neredeyse bayağı bir şeyi var. E, yeni bir e, Fortune's, e, Fortunate Blossom diye bir yeni e, özel Assault Rifle'ımız var. Serial diye bu ability veriyor. Bu galiba arka arkaya ateş etmeyi sağlıyor gene. Bir hedefe değil de farklı hedeflere mermi olduğu sürece. Um, üç kişi de stock var. Axiom'da Superior stock var. Patchwork'ta Advanced stock var. Verge'de normal stock var. Ee, böyle bir şeyimiz var. Kombinasyonla gidiyoruz bu görev. Biraz çünkü bu Sacred Coil missionlarına gelince yani çok e, yani belki de oyunun işte bu klasik e, bahsettiğim hep e, scaling'inde bir ciddi sıkıntı var gibi ben görüyorum oyunun.
Sacred Coil raided an android factory for parts. Don't let them get away.
Yani buraları daha bir, bir becerebilirlerdi gibi. Enemies deal artı bir damage during the breach. There are fewer entrance, uh, aggressive enemies present under entrance. Ama enemies are harder to hit. Buradan girelim valla. Şimdi şu anda artık Axiom girecek. İkinci Patchwork girip e, Combat Scanner'ını kullansın. Godmother ve Verge. En kötü de birisini e, şey yaparız. Verge'ı de fulllemek istiyoruz. Yani Verge ve Godmother'ı fulllemek istiyoruz. Rock ne yazık ki ciddi bugladı. Toparlayamıyoruz orayı. Purifier yüzde yüz. Şimdi şunu alabiliyor musun Android? Bunu sen bir almaya çalış. Ee, bunu bir alalım edelim. O öldü mü? Ölmemiş ama onu yok, buraya harcamayalım. Hmm. Acaba niye vuruyoruz? Peki. Kim bu? Godmother. Godmother yüzde yüzde bir Guardian var. Ona bir Alpha Strike'ını yapsın. Tamam. Orada bir mech var yalnız. Burada da seksen sekizde şunu ateş edelim.
Çok aslında ona değil bir mech'e vurabilirdik. Ama hiç ateş yemeyelim diye düşündük. O bir shroud'unu attı. Şimdi bir Guardian var. Bir Guardian daha var. Efendim bir de orada mech var. Guardian da özelliğini kullandı. Şu kullandı. Kaçmaya çalışacaklar.
Target spotted.
Tamam. Bu Guardian kaçmaya çalışıyor. Purify. Bunu alırız. O Guardian'ı herhalde zor alırız gibi geliyor bana. Şu Guardian'ı zor alırız gibi geliyor. Şimdi bu mech biraz canımızı sıkabilir. Ee, Incendiary Grenade. Şimdi buradan çok gene öbeklenmiş haldeler sanki. Bu arkadaşın bir asidi varmış altının. Bunu şöyle atabiliriz.
Grenade out!
Evet bu evet o, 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 o bir önemli bir konu. Birisi ya yanıyordur ya asittir gibi bir şey var oyunun. Tamam. Şunu almaya çalışacağız yumrukla.
Topped up.
Sonra da becerebilirsek de e, bu iki numaralı adam ateş edeceğiz.
Some.
O yüzden bir bol miktarda psych up'ımızı verelim. üç numaraya çok yapacak bir şeyimiz yok. O kaçacak zaten. O kaçınca tabii e, armor'ları düşecek mi bilmiyorum. Şimdi şuradan vurayım çünkü bu patlayabilecek bir şey. Gördüğüm kadarıyla. Tamam, çok güzel. Şimdi iki nolu amcama da sen ateş et bir bakalım. Ah, öldüremedik. Neyse. O bir pointli bir adam olarak bir süre hayatında yaşayacak. Birisini ateş edecek falan.
We shall end you.
Wow. Okey, dört. Shield'ı gitti onun. Ateşten dolayı. Ve o çıktı. O shield'ı gitti o adamın. Tamam, buna çok yapacak bir şeyimiz yoktu. Şimdiki. Sen bir e, turret'ı e, şey yapmaya çalış bir. Reprogram. yüzde doksan ihtimal. Mech'inki kaç? yüzde elli beş. Yok, o olmaz.
Prime circuits.
Tamam.
All right, I guess that helps.
Okey. O zaman üç real düşmanımız kaldı şu anda. Ee, şimdi Banish'i kullanarak bir şey yapabiliriz. üç nolu amcam hareket edecek. üç nolu amcamı hızlı alabiliriz aslında açıkça söylemek gerekirse. Ee, Capacitor Discharge ne yapıyordu? Burada Stunning All Enemies. Ama bunu e, yok. Bu şeye vurur. Şu sivil bizim canımızı sıkıyor bu durumda. Peki. E, Nanometric kill'imizi kullanalım. Zaten bu bir mission'lık bir yer. Mech'e vuralım. Mech'i almaya çalışalım. Blue Screen, ha Blue Screen bunda değildi. Okey.
Chaining Jolt'ta o zaman bu arkadaşı vuralım, onu alalım.
Jolting the target.
Çünkü Blue Screen Godmother'da olması lazım.
Somewhat effective.
Ha, buna da zıpladı. İşte ama bak buna nerede zıplıyor acaba? Yani bu, bu biraz önemli bir konu. Evet. Yani oyun bunları iyi anlatmıyor. Bir şöyle gelelim. Evet, Godmother'da da bir cheat'imiz var. Onu kullanmayacağız dedik. Plazma. Şöyle plazma.
Throwing plasma.
Tamam. Sonra da hiç uğraşmayalım. Ventilator'dan kaça vuruyormuşuz? Evet. Iskalama ihtimalimiz varsa Ventilate kullanalım. Tamam. Bir hit point'li bir tane amcam kaldı. Onu da turret'la öldürebiliyor muyuz acaba? Biraz ironik bir şekilde öldü o da. Evet. Gene kısa görevlerden birisi olarak tarihe geçti. Patchwork e, orada bir tane vurulmasaydı Flawless'ı alıyorduk. Kısmet. <laughs> üç numaraya çok yapacak bir şeyimiz var mıydı? Ee, ha şeyle kurtarardık da. Stasis atardık. Patchwork'ı alıp filan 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 filan. Cıvıtmanın manası yok. <laughs> Şimdi iki bölge üç beşe ulaşmış halde. Aslında burada biraz sıkıntımız var. Ve bunun anarşisi var.
Verge, I need a comm check.
Yes. Go ahead.
Check, check, one, two, check. Can you hear me?
I sensed it.
Right, but Verge, you know how a comm check works.
Yes.
Then, wait, are you messing with me?
Tamam.
Yes.
Well, at least you're honest about it.
O zaman şuraya devam ediyoruz. İki tane anarşiyi bilerek artırıyoruz. Tamam. Buralara şu anda bir yapacak bir şeyimiz yok. Bir tur sonra zaten bunu e, tekrar düşüreceğiz. Efendim. E, burası hot tip doksana elli, e, doksana otuz veriyor pardon. Burada ne varmış? Epic pistol varmış. Çok ilgimizi çekmiyor ama. Hmm. Şimdi burası fulllese mi, burası fullememesi, fullemese mi? Çünkü burası bir sonraki turn iki anarşi artacak. dört olacak. Yani bunun da gene özelliği bizi çok ilgilendirmiyor ama üç tane e, böl- bölüm bölgenin fulllemesi sanki bizim işimizi biraz zorlaştıracak. O zaman şuraya gidelim şimdilik. Peki. Gene aynı ekip. İki görev atlamış olduk. Bakalım. Birini düşüreceğiz. Bir sonraki tur. Sonra zaten üç üç anarşi artı azaltabilme durumundayız. dörtten şimdi üçe iner.
We beat the hostiles to our V I P. Prep to evac.
Successful shots will crit. Last unit will get armor. Peki. Patchwork, Combat Scanner. Ee, Verge burada gelsin. Godmother oynasın ki armor'ını o alsın.
Behind me.
Successful shots will crit. Vurmak istiyoruz farklı hedeflere. Ki çok damage'ı maksimize edelim.
Azamıya çekelim. doksan dokuz. Oo, Andromedon. Oo, değişik şeyler getirdi oyun. Okey. Bomber seksen bir, yetmiş yedi ile bir Necromancer var. kırk yedi ile bir Hitman var. O, o yalan. Şu Andromedon'a bas. Done. Shredded. Ee, beş ila yedi, seksen yedi. Ha, bu agresifmiş, pardon. Bunu, bunu almaya çalışalım. Patchwork'ünki galiba şeydi. A P'ydi. Çok güzel. Burasını alabiliyor muyuz? beş yedi. Ee, beş. Evet, tam eğer full vurursa alırız. Buyurunuz, done. Critical öldü. O zaman Alpha Strike'da da Andromedon'a çakalım. Ve bunu tamam. Çok galiba bir pointli bir Andromedon var. Evet, bir pointli bir Andromedon var.
Spotted the V I P.
Muton V I P.
Deliver that package.
Arms Dealer. En azından biraz daha tematik olmuş. Şimdi iki tane burada, bir Chrysalid burada, bir Chrysalid burada. Aa, Chrysalitler can sıkabilir. Bu bir Necromancer. Ee, o ne? O da bir Necromancer. Peki. Şimdik. O zaman ee, burada gene Adrenal Surge. Bir kere Quake'le bir şey yapabiliyor muyuz? Gene birden fazla kişiye vurabiliyor muyuz? Hayır. Quake'in alanı daha dar gördüğüm kadarıyla. Adrenal Surge.
Over the edge.
E, ilk defa Andromedon görmüş olduk.
Wired up.
Şu Incendiary Grenade'i buraya batalım.
Grenade out.
O bir yanmaya başlasın. Bir de belki arabayı patlatabiliriz. Araba patlamaya baş... Hayır, araba Allah Allah. İlginç. üç Psych Up iyidir. Şimdi Smash'i Smash'i şu Smash'i yüzde yüz. O zaman bunu alalım. İyi. Sonra Shotgun'la çünkü başkasına vuracağız herhalde. Ha? Ha, Andromeda'nın ilk seviyesi vardı. Okey. Okey. yüzde yüz doksan dokuz. Kristal'i de vurmaya çalışsak. Ya da neye vurabiliyoruz? üç nolu Necromancer'a vurabiliyoruz. Peki şimdi Quake atabiliyor muyum ben? Buralara bir yerlere. İki kişiyi vuracak bir Quake'im var mı benim? Mesela şu iki kişiye vurabiliyor. Ama kaç ila vuruyor? beş ila yedi. üç, beş yani yaralı bırakacak. Aksi takdirde ben kaç vurabiliyorum buraya? altı ila sekiz. Neonite Chrysalid. Buna vurursam iki de zaten e, alevden bu ölür. seksen yedi ama. Tamam, ona uğraşmayalım. Buna vuralım. Bunu vuralım. Chrysalitler can sıkabiliyorlar. Sivil var etrafta. Tamam. Ee, şimdik bu böyle bir hareket edecek. V I P'miz. İki nolu Necromancer herhalde şey açacak. Psionic bir bilmem ne bilmem ne açacak. Nereye kaçırmak istiyormuşuz? Oraya. O zaman e, şöyle mi gitsek? Evet, böyle gidelim. Tamam.
bir ila iki burning burning. Garantili bir iki değilmiş. üç nolu amcama yalnız dikkat etmemiz lazım. O şeye, bizim V I P ateş edecek. Tamam. Okay. Ha, bir de ateş etti. Okay. Peki. Şimdi konumuz şudur. Ee, Chaining Jolt'umuz var. Banish'imiz var. Şimdi burada iki numaralı amcam oynayacak. O amcam için biraz e, ben şeyi kullanma düşüncesindeyim. Godmother mı? Şimdi bu adam biraz hafif bir tehlikeli çünkü şey ateş edebilir. Ee, bizim e, şu anda şeyimiz, V I P'miz açıkta, cover'ı yok. O yüzden o adamı bir dikkat edelim. Ee, biz şeyi ateş, ateş ettirebiliriz. Axiom'u. Ama Axiom'u şu iki e, sektoidi şeyi harcamak için, kristali harcamak için kullanmakta yarar var gibi geliyor. Şimdi bir seçenek, bu adamı e, Stasis alabiliriz. O amcamı. Chaining Jolt'ta kime görebiliyorsun sen? Bu kristalit de şuna da ekstradan vurur. O fena bir fikir değil. Tamam. Yani seçeneklerimiz, e, çünkü bu adama iyi vuramıyoruz. İyi vuramıyoruz. Birisini team up edeceğiz. Axiom'u team up edersek Axiom gider o kristalitlere bir vurabilir. Hitman'in kafasına vurabilir. Axiom'u team up etmek sanki daha akıllıca. Tamam. Şimdi o zaman Hitman'i Axiom'u bıraktık diyoruz. Ee, birinci hamlemiz şey olacak. Ee, o zaman ikinci hamlemiz de şey olsun. Capacitor Discharge olsun. Ama bu oyunu bu turu bitiriyor mu? Herhalde bitiriyor. Şimdi şöyle bir damage'ım... Ha, mesela böyle tatlı bir şeyler varmış burada. İyi. üç ila altı vuracak ama. Çok da vurmayacak, ne yalan söyleyeyim. Ama stunlayabilir diyor. Görelim. Disoriented. Turunu aldı mı? Aldı. Spectral Zombie. Orada önemli olan Necromancer. Necromancer dördü var. Peki. Şimdi Quake bizim bir işimize yarıyor mu? Quake beş ila yedi. üç, altı yani garantili öldüremiyor maalesef. Ee, o zaman e, şuraya gidip ateş etmekten pek başka şansımız yok. Ha. Tamam. Şimdi Verge ne yapacak? Şimdi Verge Serial neymiş? A powerful chain shot ability for every kill made with your assault rifle, your actions will be refunded. Serial can only be activated. Okay. Teker teker ateş edecek bu. Şimdi kristalitleri ateş etmek isteyeceğiz. Şöyle bir gelelim.
Bunun bombası neymiş? Shock Grenade. Peki. Şu arkadaki şeyi alabiliyor muyuz kristalidi? Alabiliyoruz. Bunu bir alalım.
Throwing grenade.
İki tur stun. Güzel. yetmiş üç krisalit. Ee, krisalide peki stopper atabiliyor muyuz? Deneyelim. İki tur stun. İyi. Bunları bu turluk hallettik. Şimdi o zaman Godmother ya Necromancer alacak hareket etmesinde ya Andromedon Shell'i alacak. Andromedon Shell'i direkt öldüremiyor ama şeyi öldürebiliyor diye tahmin ediyorum. Ee, ama şöyle yapabilir miyiz? Buraya gelsek.
Cover me.
Bir dakika, bu da mı alev aldı? Ne zaman alev aldı bu alet? Allah Allah. Şöyle buna bir atalım.
Plasma out.
Tamam, o Necromancer ve e, Shredmaster'ı aldık. Güzel. E, Ventilate yüzde yüz vuruyordu. Scattershot'a şu anda ihtiyacımız yok. Rapid Fire'la bunu alabiliriz. Çift ateş edecek. Tamam. Tamam. Çok güzel. İki tane krisalit kaldı sadece. Onlar da stand. E, bir sonraki tura kadar onları da kapattık. İyi. Şimdi sivil böyle bomb patlayacak nesnelerin sen yanında durma. Nereden ama kaçacakmışsın? Şöyle kaçabilirsin sen. Şimdi bu acaba patlıyor mu? Bu acaba patlıyor mu? Peki buraya gidelim. Bir, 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 bir hamle geri, bir adım geri çünkü ne olur ne olmaz. Derken orayı da patlattı. Oo. Oraya da damage vurdu. <laughs> Şimdi şuraya bir geldik. Görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Göremiyorsak ilerleyelim.
Low on ammo.
Axiom. Ha şimdi Axiom sen gidip şu kristallerin bir kafasına ateş etmekte ateş etmen yararlı olacaktır. Şimdi sen Quake'le iki kristalde vurabiliyor musun? Evet, vurabiliyor. beş ila yedi. Ee, sonra peki bizim follow-up'ımız var mı? Buluruz gibi. Oo, bir dakika. Sivile mi vuruyoruz orada? Ha. Olmuyormuş. O zaman şöyle yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Kafasına shotgun'la ateş ediyoruz bu arkadaşın.
Come on, get to safety.
Bir de sivil kurtardık. Ha bir dakika. Şimdi şey atabiliyoruz Quake'i ama olmaz. Çünkü buradaki adam hala duruyor.
sekiz tamam. O, o alınır. Yani o alınacak. Çünkü yoksa can sıkıcı şeyler yapabilir o. Peki şimdi Verge, peki Verge'de şöyle bir şey yapsak. Göremiyor musun ya? Aman. O zaman Mind Flail ile onu alacağız. O kristali de.
Hold my mind.
Tamam. Evet, bu atom bombaları gene bayağı sinir bozucu haldeler. Bu gelecek. Yani kristal sivilleri kristal yapabilme derdi olduğu için bununla uğraşmanın bir manası yok.
You're safe. Get moving.
Ne oldu orada? Ha, iyi. yedi vurdu. sekiz point vardı. Ama bir ile de e, as, e, Burning vurdu. Şimdi buradan bir robot şey gelmiş. Normal komando gelmiş. Oradan bir Purifier gelmiş. Üçüncü arkadaşımız neymiş? Burning olan da bir, bir şeylermiş o da. Tamam. Şimdi bunu bir kaçırdık. Bu biraz yaralandı. Ciddi yaralandı. Tamam. Patchwork çıkabiliyor. Patchwork çıksın mı? iki numaralı amcama. iki numaralı amcam e, Axiom'a ateş edecek herhalde. Peki şu an alternatifimiz ne? Onu stasislemek olabilir. iki numaralı amcam buradan görebiliyor mu? Görebiliyor. E, stasis diyelim. Yani zararı var mı? Sanki yok.
Ejecting target.
Tamam. Şimdi Axiom'un e, Axiom direkt çıkabiliyor mu? Direkt çıkabiliyor aslında Axiom. Quake'le buraya vurabiliyor mu? Vurabiliyor. Dashing. Yumrukla oraya vurabiliyor mu? Yani gelip bir vursak bu adama. Ama ne işimize yarayacak vurmak? Hem yürümüş olacağız. Bir sonraki tur e, çıkmış olacağız. Bir de bu adama hedef vermiş olacağız. Yani şey vermiş. Dem, e, vuracak o kadar az tehlikeli, nispeten az tehlikeli adam vermiş olacağız. Quake, Destroying Cover, e, Damaging Nearby Units beş ila yedi ama garantili. Bu üç ila e, o zaman Quake daha akıllıca. Şöyle bir gelelim Quake çünkü bir de cover'da kalmış olalım. Tamam. Bu arabayı da mı şu anda patlatma durumuna girdik? Evet.
Heading out.
<laughs> Yanan bir adam var orada. İyi, oynamadı bile o. Bu zaten kaçamıyor bu hamlede. Kaçamıyorsa şöyle bir gelsin. iki numaralı adama bir stopper atmayı düşünüyorum. Battle Madness değil. Buna.
My mind.
İki turn stun, tamam. Bir sonraki tur kaçma düşüncesindeyiz şu anda. Godmother ne kadar gidiyorsa gitsin. Çünkü Godmother gidecek de evet. Şöyle gidelim Godmother'la. Tamam. Şu anda herkes çıkabilme noktasına yakın. E, e artık oyalanmanın bir manası yok. E, sıkıntımız Godmother gelinceye kadar çok kişi oynuyor. altı kişi oynuyor Godmother'a kadar. Stasis ended. Tamam. Şimdi bu komando oynayacak ama şimdi bir kere şöyle yapıyoruz. Burası gelip burasını bir çıkartacağız. Çıkartmadan önce yapabilecek hamlemiz nedir? Banish'tir. Banish'le birini almaya çalışalım. Kimi görüyoruz buralardan? Kimseyi göremiyoruz ya. Hmm. Değil mi? Hiç kimseyi göremiyoruz. Ne, ne yapalım?
Nowhere to run.
Axiom'u vurdu. Tamam. Axiom şöyle gelecek. İşte şimdi Verge çok açıkta olabilir aslında söylemek gerekirse. O uzakta. O Godmother'a vuruyor ve cover yok Godmother'ın. Okay. Ha, üç de vurabiliyormuş Burning.
Moving on target.
İşte aslında ne güzel hedef orası ama. Tam dağınık vuruyorlar. O fena değil.
In formation.
O bir armor aldı galiba.
Erasing target.
Wow. Wow. Verge bayağı damage'ı yedi. Verge çıkacak. Şimdi iki ve üç. iki ve üç. Ee, iki nerede? Şimdi bunların birini biz bir stopper atacağız. O zaman üçe atacağız. Çünkü iki şey e, Purifier o gelemez.
Your thoughts are mine.
Tamam, iyi. Bu adamı da çıkarttık. O yüzden Godmother herhalde damage yemez. Bir hatamız yoksa. Tamam. O çok alakasız yürüdü. O gelemez. Güzel. Bir misclick yapmayalım. Godmother şöyle bir gelsin. Birisini ateş edebiliyorsa etsin. Ventilate ile birisini alabiliriz biz. Şunu alalım. Tamam. Belki experience'tir. Verge wounded.
Hem de oyuna biraz heyecan kattı. Endless Brevity diye bir şey. City Anarchy beş oldu. iki yerinki sıfıra indi. Efendim söyleyeyim. Legwork bitti. Yaralı var mı? Yok. Güzel. Birçok bir şey aldık. Godmother'ın en üst seviye promosyonuna geldik. Neymiş? Overtime. Godmother immediately gains bonus crit and dodge and takes an additional turn in three turns. Additional turn mü? Ha. Bonuses last until the end of the extra turn. Free action once one use per mission. İki hamle yapmasını sağlıyor. Bir defalık. Peki. Spec Op bitirdi. E, terminal intellerimiz bir daha arttı. Şimdi intellerimiz bir daha arttı. Level iki burada var. Bir level iki daha vardı. Ha, yok, kalmamış o. Şuraya bir upgrade diyoruz. Evet. Siftah hayırlısıyla level üçe ulaştık. Şimdi level üçe ulaşınca Reduce City Anarchy'de üç azaltacak. Evet. Bu ikisinden birini azaltacağız. Burada Elerium Smuggler buraya gidebiliriz. Zaten oraya gideceğiz. Şurayı o yüzden bu şekilde alacağız. Bütün ability'leri kullanıyoruz sırasıyla. Tamam. Elerium Smuggler'a da gideceğiz. Gidersek ama orası gene anarşi. Anarşi iki artacak ama onu artık yapacak çok bir şey yok. Ee, Agents Idle. Ee, bir kişiyi daha göndermek istiyor muyuz? Ee, Verge'ü gönderelim bir. Hani Verge yerine şey daha işe yarar gibi görünüyor bana hep terminal. Çünkü terminalin çok bir zincirleme e, senaryoları var. Yok, hayır. Spec Ops'a Verge gönderecek, göndereceğiz demiştik. Tat tat tat, tamam. Um, şimdi siz bir şey yapın. Ee, Crisis Management, işte anarşi üç düşürmece var. Ha, Humanitarian Aid'i şey yapıyor. O bir düşürecek bütün district unrest'ini. Ee, tamam. Artık kaynağa ihtiyacımız kalmadı. Intel her yeri fullledik. O yüzden öyle bir derdimiz yok. Bu bir alternatif. Ee, Bir field artık bunun da manası kalmadı. City Anarchy üç düşürmeye gitsin. İhtiyacımız olursa diye. Diye. Buraya da şeyimizi verelim. Terminalimizi verelim. Şu görevi bir basalım. Elerium Smuggler'ımızı alalım. Zephyr completed High Impact Humanitarian Aid'i de yaptığı için ha bölgeler bir düştüğü için şey de bitti. Ee, o işte bitmiş oldu. Tamam. <laughs> İşte yani e, şimdi bunların birini kapatacağız. Ondan sonra mavi mission'lara gidelim diyorduk. Bu mission'a gideceğiz çünkü bu mission bizim Operation Reveal'ımızı iki azaltacak. Training bitti. E, Zephyr burayı aldı. Godmother ne alabiliyormuş en üst seviyesine ulaştığı için? Step up, step up. Scoring one or more kills grants the agent a free reload action. Ha. Ha. Okay.
Godmother gönderdik. Ee, şimdi bombacı Ah- Mahmut'u mu istiyoruz? Yumrukçu e, Fatma'yı mı istiyoruz? <laughs> Peki Scavenger Market'e bakalım. O ona bizim cevabımızı verebilir. Crucial Symmetry. Bu nedir? Submachine Gun. Chain Shot veriyor. Önemli değil dedik. Super Autoloader önemli değil. Ee, Reflex Grip standart shot lazım. Automatically end the turn. Şimdi bunu şey kullanabilir belki diye alalım. Bunu belki Godmother kullanır. Um, şimdi burada e, kime ihtiyacımız var? Nasıl bir göreve gidecekmişiz? Stop Android Raid. Ha, dört kişi olmadan gö- götürmem seni diyor. Ee, buraya Claymore. Yo, şu Disorient'ini bir kullanalım şeyin, Zephyr'in. Ama Claymore'da çok uzaklaşmasın. Claymore'da bir şey alsın. İşte bilmem ne alsın. Para alsın. Evet. Bir sonraki görevde şunlardan bir tanesine gideceğiz. Bir tanesini bloklayacağız. Ee, bir yerde de anarşi artışı, pardon, Stop Android Raid'e gideceğiz. İkisinden hangisini bloklamak istiyoruz? Ee, burası e, şey yapıyor galiba. Her cuma günü iki düşürüyor. Ama burasınınki düşürmüyor diye biliyorum. Evet. O zaman şurayı freeze ettik. Biz de bu Stop Android Raid'e gideceğiz. Bir sonraki bölümümüzde de artık Stop Android Raid, sonra da herhalde Hidden Faction Target'e doğru gideriz. Efendim de, değişik bir stratejiyle gidiyoruz. Oyunu biraz daha renklendirelim dedik. Biraz daha hızlandıralım dedik. İyi seyirler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.